Kereviz, kereviz zeytinyağlısı ve bir tane kerevizden bir tane havuç, küçük bir havuç, bir tane soğan. Siz bunları istediğiniz kadar büyük çoğaltabilirsiniz. Ama benim yapraklarım harika. Bir kerevizden bayağı yaprağım var. Kerevizleri ne yaptık? Bir taneyi önce ortadan ikiye böldüm. Sonra o yarısını tekrar ikiye böldüm. Ve tekrar ikiye bölerek şurada yaptığım gibi ondan sonra ince ince doğramaya başlıyorum. Soğanlarımı hilal şeklinde, havuçlarımı daire şeklinde dilimledim. Önce kerevizlerimizi koyduk. Hemen üstüne hepsini çiğden yapacağız. Biliyorsunuz hem sağlıklı hem de pratik yemekler yapıyoruz. Özellikle öğrencilerimiz inşallah eve okul, üniversite okurken eve çıkarsanız eğer şayet hiç hazır yemek almamanızı, evde kendiniz pratik, çok kolay ve çok sağlıklı ve lezzetli. Şimdi ocağımın altını yakmadan bir tane de portakalım var. Bakın hep birer ölçüyle yapıyorum. Tam bir yemeklik yapmış olacağım yemeğin yanında. Fazla yapmayacağız yani. Hep taze ve o anlık yemekler yapacağız. Evet, şimdi portakalımı da koydum. Şimdi zeytinyağını başta çok az koyuyorum. Evet, bu kadar yeterli olacak. İnmesine yakın sızma zeytinyağını çektirerek şimdi ağzını da kapatıp pişmesini çatalla anlayacağız. Bakın altı harladı. Başta harladı. Ve ağzına ağırlık koydum ki böylelikle aynen bu düdüklü tenceredeki mantığı yani havayı dışarıya vermemek ve buharında güzel pişmesini sağlamak için bunu yapıyorum. Daha kısa zamanda pişmiş olacak. Ne zaman kısacağız? Bu harladı, kaynadığını duyduğumuzda, hissettiğimizde altını kısacağız. O kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Sonra aldığımda zaten piştiğini anladığımızda suyunu çektiğini göreceğiz. Ve ağzını açıp sızma zeytinyağı ile beraber zaten o aşamayı tekrar yapacağız beraber. Ara ara ben bu şekilde yaparak yapışmaması için ara ara baktım. Ama dediğim gibi ağırlık koyarak yapmıştım. Yapraklarımı, bu yapraklar çok güzel oluyor. Hiç sirkeli suda bekletmiştim. En son koyacağız demiştim ve işte en son aşamada yaprağımızı koyduk. Ve tuzumuzu koymadık. Şu anda da tuzumuzu da bir çay kaşığından az koyacağım. Buna yeterli olacak.
Biraz daha ağzı kapalı, çok hafif daha pişireceğim ve şimdi sızma zeytinyağını ilave edeceğim. Birazcık şöyle bir yumuşasın yapraklarımız. Evet, 2 dakika bu şekilde yapraklarını koyduktan sonra üzerine artık sızma zeytinyağımı son aşamasındayım ve şöyle, evet, artık ocağımızdan alma zamanı geliyor. Evet, şöyle birazcık tamamdır, şöyle karıştırıp şimdi artık servis tabağına alabiliriz. Evet, servis tabağına alıyorum. Evet. Herkese afiyet olsun. Hemen bakın zeytinyağınız hazır olmuş olacak.